Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir tane bu kutulardan birisini açacağız. Ve Hilaloji kanalını takip etmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ben kesinlikle pembe rengi seçiyorum. Çünkü rengim belli.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda anne kız aktivitesi yapıyoruz biz Hilal'le daha çok. Yine onlardan bir tanesi olacak. Ee, şu anda biz zıt anlamlılar, sayılarla oynuyorum, eş anlamlı sözcükler ve kelimeleri hecelerine ayırıyorum şeklinde dört ayrı kutu açacağız. Ama bu videoda sadece bir tanesini açacağız.
Evet.
Hilal pembe rengi seçti. Aslında önce tek tek gösterelim. Daha sonra bu videomuzda Hilal'in seçmiş olduğu kutuyu açıp aktivitemize başlayalım. Bunlar Martı Çocuk Yayınları'nın e, yapmış olduğu oyunlar. Zeka geliştirmek için aynı zamanda. Hilal'cim istersen kutuları kaldır, biz bir bakalım onlara. Göster onları.
Tamam. Şimdi burada mor ve turuncu kutumuz var.
Burada yirmi tane e, aktivite var aslında. seksen parçadan oluşuyor.
Şurada göstereyim.
Eğitici yapboz diye geçiyor arkadaşlar. Bunlar puzzle şeklinde.
Eğitici yap.
Hilal'cim getir. Sayılarla oynuyorum aktivitesi beş yaş ve üzeri çocuklar için arkadaşlar seksen parçadan oluşuyor. Üzerinde sayılar var ve bu sayıları da sayarak eşleştirmek için yapılmış bir yapboz oyunu aslında. Hilal'cim onu kenara koy şimdi.
Şimdi şunları kenara koyacağız.
Hayır, bu turuncu moru al.
Ben arkadan turuncu moru.
Bu tarafa koy. Evet, şimdi diğer bir taneyi göster.
Şimdi
Evet.
yine seçtim bunu.
Hep ona gidiyor elin pembeye, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu da kırk sekiz parçadan oluşuyor. üç yaş ve üzeri çocuklar için. E, zıt anlamlı sözcükleri daha iyi anlamaları için ebeveynle birlikte güzel vakit geçirebilecekleri bir aktivite olacak. Yine bu da puzzle şeklinde. Bunu da kaldır şimdi kenara kızım. Tamam, şimdi e, diğerine bakalım. Evet, mavi yeşil kutu. Bu da yine üç yaş üzeri çocuklar için kırk sekiz parçadan oluşuyor. Yine Martı çocuğun yapmış olduğu bu güzel aktiviteyi de biraz yani diğer videolarda e, açarak sizinle birlikte oynayacağız. Eş anlamlı sözcüklerden oluşuyor. Kaldıralım onu bir tane. Son kutuyu da tanıtalım.
Hep aynısı.
E, aslında evet, getir onu. Bu da kelimeleri hecelere ayırıyorum. altı yaş ve üzeri e, çocuklar için seksen parçadan oluşuyor ve kırk kelime var burada. Kelimelerini hecelerine ayırıyorum da aslında okul öncesi çocuklar için de bir hazırlık olabilir. Hilal şimdi pembe kutuyu seçti. Biz bu videoda e, pembe kutuyu açacağız. Çevir Hilal. Ne vardı tekrar hatırlayalım. Zıt anlamlı sözcükler oluşuyordu. kırk sekiz parça ve üç yaş ve üzeri çocuklar içindi bu.
Şurada görünüyor.
Çevir onu da gösterelim.
Şöyle şurada var.
Ver bakalım bana. Ver onu bana kızım. Ver bir tane. Evet arkadaşlar, bakın şurada görüldüğü gibi puzzle şeklinde Şöyle Martı, Martı Çocuk Yayın Evi'nin yapmış olduğu düşünme becerilerini geliştiriyor, motor becerilerini geliştiriyor, görsel algıyı ve dikkati geliştiriyormuş. Bu aktivitemiz. Açalım bakalım içinden neler çıkacak.
Evet, açmaya başladık.
Evet.
Ve abiler güzel yapmışlar şöyle.
Belki ablalar yapmıştır. Önce dağıtmadan istersen gösterelim kızım.
Ablalar.
Her birini dur. Bir dakika bekle bekle.
Tamam.
Onları bir araya getirip gösterebilir misin bir tane?
Bir şöyle yapalım mı?
Hı.
Bak ben bunları birleştireyim, öyle gösterelim.
Tamam, göster şimdi.
Şimdi bunları çıkaracağım, birleştireceğim.
Tamam ama hayır, bir göster onu önce. Kızım çok var onlardan. Biz seninle birlikte bunlarla güzel güzel uzun uzun oynayacağız.
Hmm.
Anne babalara da örnek bir aktivite olabilir bu. Yani ne yazıyor? Açık, kapalı yazıyor.
Artı, aa,
Daha henüz okuma yazma bilmediği için Hilal. Kızım çevirebilir misin?
bakın şöyle bir şey var arkasında. Evet bakın. Bu açık, bu kapalı. Bu açık, bu kapalı. İşte annelerimiz, babalarımızla oynayacak aktiviteler buluyoruz.
Evet arkadaşlar, resimde Hilal öyle tut. Yaklaştır biraz daha. Evet, bir maymuncuk var. E, ağaca çıkmış. Ağacın pencere ve kapıları var. Açık kavramını gösteriyor. Diğeri de e, kapalı. Yani birbirine zıt anlamlar e, var bu kutucuklar içerisinde aktivitelerimizde. Açık, kapalı birbirine zıt anlamlar.
Açık bakın. Açık, kapalı.
Evet, koyalım onları.
Açık, kapalı. Şimdi bunları ters çevireceğiz. Şöyle bir oyunum var. Bilmece bilme. Yani aynılarım varsa
Sonra karıştıracağız bunları. Sen birbirlerine bulup eşleştireceksin değil mi kızım? Onu gösterelim.
birbirine aynı.
Evet, onu gösterelim. Çevir onları da. Ne varmış orada? Ben de ilk defa görüyorum.
Şimdi ama okumamız lazım. Okuma yazma bilmediğim için.
Evet, bir tanesinde aynı, diğerinde farklı yazıyor. Çünkü orada maymuncuk aynaya bakmış, kendini görmüş değil mi Hilal?
Cidden. Evet, burada
Ver onu bana, gösterelim burada. Evet arkadaşlar, bakın burada e, maymun aynaya bakmış. Yani birbirinin aynı değil mi? O yüzden aynı kavramı. Diğer resmi ver bir tane. Az öncekini onu ver.
şöyle bir şey var.
Ver onu.
Ben e, zor okuyabiliyorum.
Hayır, daha okuma yazma bilmiyorsun okula gitmediğin için.
Şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın burada da iki farklı maymun var. Bir tanesi gri siyah, bir tanesi kahverengi. Farklı, yani iki maymun birbirinden farklı. O yüzden bunlar birbiriyle zıt e, olduğu için, zıt anlamlı olduğu için aynı ve farklı olarak gösteriyoruz. Evet, bunları da kaldır. Birkaç tane daha örnek yapalım. Hepsini çekemeyiz çünkü çok fazla parça var.
Ben de size bir şey söyleyeyim. Ben ne yapıyorum söyleyeyim mi? Harflerini biliyorum ama okuyamıyorum.
Evet, çünkü daha okul öncesi e, desin sen. İlkokula başladığında öğreneceksin.
Şimdi ilk önce şunu
Bakalım ne yazıyormuş orada. Oo, sence bu ne Hilal?
zafalı
Zürafalar uzun olur.
uzun olur.
O neymiş ona bakalım. Ver bakalım.
Bu da böyle uzun olmak için çağrışıyorlar.
Uzun. <laughs> Bunlar da kısa değil mi? Uzun, kısa. Yani maymun kısa, zürafa uzun.
Uzun kısa, uzun kısa, uzun kısa,
Yine birbirine zıt anlamı. Başka bakalım neler varmış.
Şimdi başka bakın. Şimdi ben bunu anlatayım.
Anlat bakalım.
Anlatabilirim. Bu uyurken bu hala oyuncaklarıyla oynuyor.
Ama başka bir şey var. Biri nerede, diğeri nerede? Bu nerede? Yatağın alt katında yatıyor, değil mi? Yani altta. Değil mi? Bu yatağın altında yatıyor, altta.
Evet.
O nerede yatıyor Hilal?
Yukarıda.
Yani üstte. Peki ikisini bir araya getirdiğimizde ver onu bana bakalım.
Şimdi bir araya götürdüğümüzde ne oldu?
Evet arkadaşlar, bu aslında zıt anlamlılar için gayet e, mantıklı bir aktivite olmuş ve görsel olarak da gerçekten anlaşılması kolay. Bir tanesi üstte, bir tanesi altta. Başka bakalım. Göster bakalım ne varmış burada. Okuyayım ben şimdi sana. Hemen. Evet, bu sol tarafı gösteriyor. Bu da sağ tarafı gösteriyor. Hilal'cim, sol tarafın sol elin hangisi? Sol eli. Evet, sağ elin hangisi? Ayrı ayrı göster. İndir ellerini aşağıya. Hilal, sol elin hangisi kızım? Göster. Sağ elin. Evet. Burada da onu göstermiş arkadaşlar.
Evet.
Birbirinin zıt kavramları. Evet. Başka göster bakalım neler varmış.
Şimdi hiç hiç şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim.
Bakalım neymiş?
Bu buzdan üşüyor ya. Bu da güneşten sıcaklıyor. Anlamadım.
Yani sıcak, soğuk.
Birleştirince ne oluyor?
Evet arkadaşlar, sıcak, soğuk kavramlarını göstermiş.
Birleştirince
Bunlar birbirine zıt kavramlar.
birleştirince
Yani birisi bakın güneşte böyle sıcaklamış, sıcak. Biri de üşümüş, uuu, soğuk, sıcak, soğuk. Evet, son bir tane daha gösterelim bir tane.
şöyle bir şey var. Şurada beyinlerinizi
Hadi zıt anlamlı kavramları gösterelim. Tamam, son bir tane daha alalım ve biz oynamaya devam edelim Hilal'le.
şimdi iki tane aldım. Elime iki tane geldi.
Tamam, hadi iki tanesini yapalım, sonrasını bırakalım. Ver bana bakalım. Evet.
Burada kaç tane muz var arkadaşlar? Hilal, burada kaç tane var?
Bir tane var.
Evet. Peki burada kaç tane var? Çok var değil mi? Birden fazla.
Yedi tane.
Peki bir, iki, üç, dört sayamadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane gördüm ben. Ee, sonuç itibariyle saymamıza gerek yok Hilal'cim, saymamıza gerek yok.
Ama bakın. Şöyle
Burada az varken burada çok var. Yani az, çok.
çok az çok az.
Az, çok. Evet, bir tane daha ver, sonuncusu. Ver bakalım.
Ve sonuncusu dedi ben hoppala.
Hoppala, düştü.
Hoppala düştü arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, Hilal'cim.
Biz bununla oynamaya bebek var.
Burada küçük, küçük bir top var elinde bebişin. Burada da büyük bir top var. Size de gösterelim arkadaşlar.
Evet, çok şirin.
Bakın, küçük bir top, büyük bir top. Yani küçük, büyük.
Büyük.
Evet arkadaşlar, e, yorumlara lütfen beğenip beğenmediğinizi yazın. Biz bunu yeni aldık. E, zıt kavramları Hilal'in öğrenmesini istiyorum. Aslında biliyor ama görsel olarak da daha net e, kafasında oturması için böyle bir e, aktivite yapmak istedik Hilal'le. Bunlar üzerinde çalışacağız biraz. kırk sekiz parça varmış. E, video daha fazla uzun olmasın diye burada bence bitirelim. E, buna benzer aktiviteleri evde sizler de yapabilirsiniz. Bunları bir nesneyle yapabilirsiniz. Oyuncaklarıyla yapabilirsiniz. Kafasında daha e, akılda kalır şekilde az çok, büyük küçük, soğuk sıcak, e, açık kapalı, sağ sol gibi zıt kavramları çocuklarınıza öğretebilirsiniz. Evet, ne varmış kızım orada? Yine küçük. Hayır, küçükle zayıfı karıştırdın sen. Bir tanesi zayıf, bir tanesi de şişmandır.
Ay.
Bak şurada, şurada karıştırmışsın bak.
Ama şöyle bir şey göstereyim.
Okuyamadığın için anlayamadın herhalde.
Saçları aynı.
Sen saçlarına bakma bence. Şimdi orada bir tane bak, kartların içinde şişman var.
Bu onun.
Evet. Getir onu, ver bakalım. Zayıf şişman olarak gösterelim.
Zayıf şişman. Ha ha ha.
Evet, ver bakalım.
Dondurma yemiş.
Ver bakalım. Evet arkadaşlar.
Biz bundan kaç tane?
Bakın burada şişman. Burada da zayıf. Yani aslında birbirine zıt anlamlılar. Şişman, zayıf, şişman, zayıf. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Biz Hilal'le oynamaya devam edeceğiz. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açmak isterseniz bizi mutlu edersiniz. Hilal'cim, sen bir şey söylemek ister misin?
Evet arkadaşlar, like atın, like. La bir sürü video gelecek ve haberler olabileceksiniz. Ve zil tuşunda da aynı şeyler oluyor.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Zil tuşuna basın kesinlikle.